Kingdom'un yeni bölümünden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yeni etkinlik ormanımız geldi. Kış zindanı. Şöyle zindanlar kısmından kış zindanına baktığınız zaman kış ormanı eventi altmış k savaş puanı alan herkes kış ormanına girebiliyor arkadaşlar. Kış ormanına girip ne yapıyoruz? Buz kristali parçacığı kasıyoruz. Neredeydi bu tam olarak? Şöyle şu buz salkımı arkadaşlar. Daha sonra size daha önce de göstermiştim. Üretim yerine geliyoruz. Etkinliğe tıklıyoruz. Buz salkımına geliyoruz. Buradan arkadaşlar buz salkımlarıyla atıyorum en değerlileri şu iki sandık herhalde. Geliyoruz buradan buz salkımıyla kış ormanı kutusu üretiyoruz mesela. Kış ormanı kutusundan ne çıkıyor? Üzerine uzun bastırdığınız zaman şurada da merceğe basınca abi elde edebileceğimiz şeyler bunlarmış. Ee, bu Dormant yıldız bağı bizim için önemli biliyorsunuz. Ee, yıldız bağımız var. Onu güçlendiriyoruz. Ekstra da bunlar rünlerde kullanacağımız parçalar. Efsane ve rün büyüsü şans kutusu içinden çıkabiliyormuş. Şu donmuş orman hediyesi kutusu neymiş bakalım. Gene tıklayalım. Bu da petler için gene. Üstün dönüşüm peti falan çıkartabiliyormuşuz. Bakıyorum ee, direkt kendimiz buradan da şu arada, bu arada ben bunlardan mutlaka alıyorum, bu zindan yeniden giriş kartlarından biriktiriyorum ama e, daha sonra bunları kullanacağız. Sanki bunlar bana değerli bir şeymiş gibi geliyor. <laughs> Tekrar tekrar biz biriktirebildiğimiz kadar biriktirebilelim. Şimdi bu bin beş yüz salkım olduğu zaman ben sizde büyük ihtimalle bir sonraki videoda falan sandık açımı yapacağız arkadaşlar. Şu anda karakter kasıyor. Kassın. Bu yeni güncellemeyle gelen zindan arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz doksan k olana kadar biz ilk seviye zindanların hepsine gireceğiz. Çünkü zindan iki dediğim zaman bakın doksan kat doksan k savaş puanı ve üstünde oluyor ama hani bize çok bir şey fark eder mi şu anlık? Yok. Biz başlangıç ödüllerini alsak bizim için yeterli. Karakteri yavaş yavaş geliştiriyoruz. Oyunda eksik bulduğum şey pot dayanmıyor. Kastım tüm yang pota gidiyor. Bakın sekiz M param var. Görevleri yapıyorum yapıyorum. Parayı kasıyorum. Sonra bakıyorum pot bitiyor. Bazen bir gün falan bekliyorum. Şu pot işini nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Belki de ben kasmayı bilmiyorum. Ama pot aşırı sıkıntı oyunda ya. Öyle markette falan da yani köydeki satıcıda oyun parası karşılığı alabiliyorsun. Şuradaki shop kısmına geldiğim zaman burada pot satıldığını falan da görmedim. Ee, bu arada yeni güncellemeyle beraber isim değiştirme ve klan değiştirme gelmiş arkadaşlar. Şöyle burada topluluğa tıklıyorsunuz. Nickname değiştirme diyor. Satın al diyorsunuz. Yetersiz miktar diyor. Ee, paket diyelim. Buradan sallıyorum şunu alsam. Satın al. Şeyim yok ama bu herhalde şu anda birim elmas atıyorum. İsim değiştirme tutar yazmıyor. Ha, market mağaza güncelleniyor büyük ihtimalle. Çünkü karşılığında şu anda kaç para olduğu falan yazmıyor. Ulan diyecektim hani bin elmas kaça geliyor, bir isim değiştirme kaça mal oluyor diye bakalım diyecektim. Şu anda göremiyoruz. Anladım abi. Biz şöyle e, wikimize bakalım arkadaşlar. Yeni güncellemede bakalım wikide neler olmuş sizlerle beraber. Şimdi ben birazcık inceledim tabii videoya girmeden önce. Mitik dönüşüm ve petler için beşinci seviye geliştirmesi gelmiş. Şöyle siz de aşağı bir inelim şöyle. Mitik dönüşüm petlerin Şu arkadaşlar, şimdi e, oyunumuzu açalım. Karakterimiz zindanda kasılırken burada dönüşüm kısmı var ya. Petlerin biliyorsunuz mitik, efsanevi, destansı diye kısmı vardı. Şimdi bizim oyunda üç tane mitik petimiz var değil mi? Bu mitik petlerin mitik kartından ben mesela bu dönüşümü kartını bir tane çıkarttım. Bu kart bende bir tane olduğu zaman ben bu karakterin dönüşümünü elde edebiliyorum. Yani verdiği özellikleri ve bu dönüşüm formuna geçebiliyorum. Peki aynı karttan bir tane daha çıkarsa ne yapıyorsunuz? Buradan geliştirmeye geliyorsunuz. Geliştir diyorsunuz aynı karttan olduğu zaman. Çapraz diyorsunuz. Tamam mı? Buradaki pet şu bir yıldız oluyor arkadaşlar. Bir yıldız olduğu zaman ne oluyor? Bu verdiği özellikler ve savaş puanı gücü artıyor. Bunun en son seviyesi bu güncellemeden önce dörtmüş. Şu anda beşinci güncelleme, beşinci seviyeye kadar geliştirebiliyorsunuz şu buradaki üç peti. Tabii biz ne zaman bunu yaparız, sonra geliştiririz orasını Allah bilir. Ee, para yatırmadan oynuyoruz çünkü Kingdom'u. Oyunun verdiği ödüllerden, kendi attığımız farmdan artık ne kasabilirsek, ne zaman bir mitik elde edeceğiz beraber göreceğiz. beşinci yıldızı şu anda size gösteremeyeceğim elimde mevcut olmadığı için. E ayrıca bu koleksiyona da eklenmiş. Koleksiyonda da biliyorsunuz ilk defa bu peti çıkarttığında işte sana bir saldırı puanı veriyor. Veya işte bunu beş yıldız yaptığın zaman ekstra elde ettiğin için koleksiyondan yine savaş puanı alıyorsunuz falan arkadaşlar. Bu beşinci yıldız olayı bu şekilde anladığım kadarıyla. Destansı ve efsane dönüşüm petler, dönüşüm ve pet aynı mantık arkadaşlar. Bir saniye bekleyin bakayım. Burada gösteriyor mu peki hangi dönüşüm petini eklediğini? Dönüşüm. Şey dönüşüm değil pardon, petler. Efsane tıklayalım şuradan. Efsane ve destansı yeni petler eklemişler. Büyük ihtimalle en son sayfadaki pet hangisi ise şunlar mı? Bakayım efsaneviye de. Bakayım şöyle. Alfabeye göre mi gidiyor yoksa bunlar şeye göre mi? En son gelme sırasına göre mi gidiyor? Tom diyor, Merin diyor. Shen, Siri, Kiki, Beli yok. Burada B ile başlayan var. Alfabeye göre gitseydi bu B en başta olurdu. O zaman bu en son çıkma sırasına göre gidiyor büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Son gelen petler bunlar olabilir. Hangisi olduğunu yazmamışlar. Bakayım güncelleme notlarında yazıyor mu yanında? Ee, yeni içerikler petlerde var mı? İsim değiştirme parşömenlerini zaten gösterdik. Bir saniye bekleyin bakayım. Change name isim değiştirme, klan isim değiştirme aynı, ikisi de biner elmasmış. Şu petlere bakayım. Dönüşüm kartı, pet kartı, bu şey, ödüller, carçurt. Hangi petlerin geldiği kış ormanı gösterdik. Tamam. Etkinlikte hangi petlerin geldiği yazmıyor. Ya bu zaten pet açtıkça onlar çıkar. Hangi petin geldiğini çok da bir önemi var mı bilmeden konuşuyorum ama sanki yok gibi. Çünkü etkin şimdi petler arasında bakıyorum mesela. Efsanevi diyelim. En son gelen en son geldiğini varsaydım iki peti açıyorum. Şu petle bu pet arasında ne fark varmış abi bakıyorum. Şurası değişiyor. Bak bu kritik şansı yüzde on altı veriyormuş. Bu da ne veriyormuş? Durum etki isabeti yüzde on altı.
Yani iki petin arasındaki tek bir fark var. Biri kritik şansı, biri durum etki isabeti veriyor ama bunların ne iş? Kritik şansını az çok anlarım. Tamam. Kritik şans her oyunda sabittir ama durum etki isabetini mesela şu anda bu oyunda bilmiyorum. Bilmediğim için şu pet daha iyi veya bu pet daha iyi diyemiyorum. O yüzden yorumlayamayacağım. Ee, geçtik abi bunu da. Bakalım ölümsüz karma. Biz karmayı şu anda gösteremiyoruz. Neden? Karma yetmiş levelde açılacak arkadaşlar. Karma açıldığı zaman da bunu büyük ihtimalle bir sonraki videoda size bahsedeceğim. Bu karma nedir, nasıl, ne değildir, nasıl yapılır vesaire. Karakter zaten ufak ufak kasılıyor gördüğünüz gibi. Ee, Kin Labirenti savaş gücü sınırlamaları. Bakayım burada anlatmışlar mı nedir diye diye. Zindan düzenlemeleri Kin, Kin Labirenti katları için minimum ve maksimum savaş gücü sınırlamaları getirildi. Ha, daha önce şurada Kin Labirenti diye bir labirentimiz var arkadaşlar. Zindanlar diyelim. Burada e, Kin Labirenti diyelim. Bunun için daha önce bir sınırlama yoktu sanırsam. Minimum seksen k savaş puanı olanlar girebilecekmiş artık Kin Labirenti'ne. Neden böyle bir sınırlama getirmişler? Ee, bunu şöyle heh. P P devre dışı, post devre dışı, güvenli. Ha, bir şey diyeceğim. Bunların üzerindeki ha şuradan bakıyorduk. Şimdi ha bu düşen eşyalar çok değerli olduğu için mi sınırlama getirmişler acaba? Bakıyorum çünkü birinci seviyesinde bile mor seviye, yani efsanevi seviye eşyalar düşebiliyor. Lanetli böcekte bunda da birinci de düşüyor abi. Yok, bunda eşyalar kırmızı düşüyor. Büyük ihtimalle o yüzden seksen k sınırlaması getirdiler. Biz buraya girmedik enayi gibi. Keşke şuralardan birkaç bir şey düşürseydik seksen k sınırlaması gelmeden ama biz zaten seksen altı kaymışız. Tamam, sıkıntı yok. Bizi etkilemiyor arkadaşlar. Tamam, okey. seksen k altı olanlar artık Kin labirentine giremeyecekmiş. Anladım abi. E bunu düzenlediyseniz birazcık da içine güzel bir şeyler koysaydınız abi. Başka şu anda eee, günlük giriş etkinliği ben az önce oyuna girer girmez aldım arkadaşlar. Burada günlük dediğiniz zaman katılımda ve etkinlikte şu anda sizlere on dört gün boyunca ekstradan sandık veriyor. Bu sandıkların içinden de işte pet kartı, dönüşüm kartı falan çıkıyor. Bak ne demiştik? Dönüşüm kartlarını ve pet, pet kartlarını birleştire birleştire level atlattırıyoruz. En sonunda o mesela mitik petler var ya insanların parayla aldığı falan. Biz onları ücretsiz, ücretsiz bir şekilde elde edebileceğiz. Yavaş ve zamanla göreceğiz. Bakalım başka bir... Bu arada Kingdom haftalık güncelleme geliyor ve her hafta çok fazla değişiklik oluyor ya. Bunu da anlattık. Ee, Kış ormanı zindanı gösterdik zaten. Ekstra biten bir olay var mı? Bakıyorum. Yok, etkinlikler, şeker çubuğu etkinliği, Cadılar Bayramı etkinliği sona ermiş. Ben bu Cadılar Bayramı etkinliğinden hiçbir şekilde yararlanamadım. Bu onun olayını da çözemedim. Balkabağını aradım aradım hiçbir yerden düşüremedim. Bitti zaten etkinlik. Bizim için bir ekstrası yok. Şöyle beraber siz de yeni güncellemeye bakalım dedik. Bölüm üç böyle olsun. Hatta güncelleme notlarını incelerken bölüm üç demeyeceğim. Bundan sonra Kingdom güncelleme notlarına bakacağız abi. Neyi güncellemişler ona, neyi yapmışlar diye. Bayağı bir geliştirme, çıkarma falan yapıyorlar her güncellemede. Hani Seviyorum ben. Kingdom'da ufaktan gidiyor. Çünkü çok bir ekstrası yok. Yavaş yavaş kasılıyor ama bunun işte boss savaşlarına falan geldiğimiz zaman bu oyun nasıl şekillenecek, bize nasıl bir zevk verecek, o zaman bakacağız. iki yüz seksen altı tane de buz salkımı kasmışız. Ufaktan ufaktan kasasından para yatırmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Çar yavaştan gelişiyor. seksen altı K'ya kadar da gelmiş. Şu rank sistemi var mıydı burada? Sıralama diyelim. Birincinin rankını görebiliyoruz mu abi ya? Derece puanını. Bakayım. Şöyle bize de kahve geldi. Kahvemizi içerken bir yandan anlatalım. Şimdi işaretle deyince ne oluyor? Bunu bilmiyorum mesela. Şimdi gidip oyunun birincisini işaretlemedim ama bunun şeyini niye göstermiyorlar? Bu arada birinci olduğunuzda ödül varmış. Bu neyin ödülü? Haftalık ödül herhalde. Gelişmiş dönüşüm kartı falan veriyorlar. Hepsi diyelim savaşçı. Ha, karakterinize göre bir de bunların şeyi niye yazmıyor ya? Kaç savaş gücü var bu adamın, ben nereden göreceğim ki? Hani ona göre bir yarışmam lazım da. Diyeceğim ki bu adam aa, şu güçte, benim acilen bir sava- şu savaş gücüne gelmem lazım ki hani bu sıralamaya girebileyim falan demem lazım. Acaba bir yerden gözüküyor da biz mi göremedik onu ya? Anlamadım ki abi. Anlamadım. Valla güncellemeler bu şekilde arkadaşlar. Bu video güncelleme notu olarak kalsın. Sizler de bakın. Kingdom'a başlamak isteyenler başlayabilir. Biz ufaktan kasılıyoruz zaten. Kingdom için ekstra bir video daha gelecek ilerleyen günlerde. Hem şu karmayı falan anlatırız hem de biraz üstümüze başımıza bir çeki düzen veririz. Çünkü bu okçunun normalde kullanması gereken yay değil arbalatmış arkadaşlar. Arbalat üretmeye çalışıyorum. Karakterimizin üzerini başını bayağı kıpkırmızı falan yaptık ama şu petleri metleri arbalatı falan bir elimize alırsak okçu hakkında da tekrardan bir bilgi vereceğiz. Hatta e, bir karakter daha açıp farklı bir sınıf daha kasıp onu da anlatmayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.